İyi günler sevgili izleyiciler. Eve haberleriyle karşınızdayız. Pure Blind'da neler oluyor? 2 gün önce 103 gemilik bir filonun sistemde bir posa saldırmasıyla tırmanan gerginlik dün akşam da sürdü. Özellikle Eve saatiyle 21 sularında Pure Blind'daki yoğun trafik sistemde huzursuzluğa sebep olurken sistemdeki ana güç olan Scalar Federasyonu olası bir saldırıya karşı alarm seviyesini arttırdı. Çoğunluğu genç kaptanlardan oluşan Scalar Federasyonu filosu, deneyimli amiral Kübor Onarak önderliğinde tatbikat yaptı. Deneyimli amiral filonun daha %100 hazır olmadığını belirtirken ama eksikliklerin en kısa sürede tamamlanacağını söyledi. Ayrıca yeni göreve gelen Savunma Bakanı Zemoxis de genç bir filo olduklarını ama buna rağmen galaksinin en cesur kaptanlarına sahip olduklarını söyledi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.